Evet, yine aynı mantıktan e, bir soru verilmiş. Ben hemen tabanımı arkadaşlar yan tarafta e, elenli ifadeler gördüğüm için tabanım x'ten e'ye dönüştürüyorum. Logaritma e tabanında, yani yeni tabanda eski sayı bölü logaritma yeni tabanda e, eski taban şeklinde yazabiliyorsunuz. Yani logaritma e'ye ln demiştik hatırlayın. Ln y ve ln x'in cevabını üç bölü iki bulmuştuk. Şimdi bu bilgileri şurada kullanacağım. Yani ln x arkadaşlar e, şuradan e, düzgün gözüksün. Ln x'i arkadaşlar iki, ln y'yi de arkadaşlar üç yazabilirsiniz. iki artı üç bölü iki çarpı iki eksi üç şeklinde yazarsanız cevabı bulmuş olacaksınız. Evet, devam edelim. E, aşağıdaki ifadelerde en geniş tanım kümelerini bulunuz. Güzel sorular arkadaşlar, bunlara dikkat edeceksiniz. Logaritmanın tanım kümesinde hemen e, en başta şunu söyleyeyim. Logaritma a tabanında x'te arkadaşlar üç tane durum var. X'ler e, yani içerideki sayı sıfırdan büyüktür. A sıfırdan büyüktür ve A bir olmayacak. Bu bütün tanım kümelerinin arkadaşlar çözüm yöntemi. O zaman başlıyorum. Şu tarafta x eksi iki büyük sıfır olacak. Ayrı ayrı verilmiş. Burada da yedi eksi x büyük sıfır olacak. O zaman x'ler büyük iki geldi. Şurada da arkadaşlar x'ler küçük yedi geldi. Her ikisini buluşturduğunuz zaman ikiden büyük, yediden küçük, yani iki yedi açık aralığı şeklinde söyleyebiliriz. Evet, şimdi çarpım şeklinde verilmiş olan bu ifadede şöyle yine düşüneceğiz. X eksi iki ve yedi eksi x ifadesi büyüktür sıfır. Şimdi bir önceki soruya tekrar bir döneyim. E, tabanımız burada, hemen notumu yazayım. E, tabanımız burada iki olduğu için zaten sıfırdan büyüktür ve a eşittir iki zaten bir değildir. Onları o yüzden değerlendirmedik. Aynı mantıkta buraya geliyorum. Arkadaşlarım taban zaten ikidir. Yine sıfırdan büyüktür. Ve bu iki dediğimiz şey de bire eşit olmadığı için oralara geçtim. Ben o zaman direkt burayı çözeceğim. Eşitsizlik çözümlerinde köklerimi iki ve yedi olarak hemen bir yazayım. Ondan sonra şu işlemi yapacağım. yediden büyük bir sayıyı tuttuğunuzda ve yerine yazdığınız zaman, mesela sekiz gibi bir sayı verdiğiniz zaman denklemin sonucunun eksi olduğunu, sonra artı olduğunu, sonra eksi olduğunu göreceksiniz. Sizler sıfırdan büyük bir yer istiyorsunuz. O zaman pozitif olmanız gerekiyor. Yine iki ile yedi arasında bir çözüm e, bulmuş olacağız bu soru için e, diyebiliriz. Evet, devam ediyoruz. E, bir yanlışlık yapmadık değil mi? Tamam.
Evet, geçelim buraya. Logaritma beş tabanında e, bir ifade verilmiş sizlere. Bu ifadenin yine aynı şekilde tabanımız arkadaşlar beştir, sıfırdan büyüktür, sorun yoktur. O zaman ben e, şu ifadenin e, köklerini bulmam gerekiyor. Buranın sıfırdan büyük olması lazım. Öncelikle size şu hatırlatmayı yapayım arkadaşlar. X eksi beş, x eksi beş ve üç eksi x yazacağınız için sıfırdan büyük olacağına göre iki tane kökünüz çakışık gelecektir. Bir üçünüz var, bir de beşiniz var. Bu başka konuda e, bunları çok değineceğim. Şimdiki e, işimiz bu değil. beşten büyük bir sayı tuttuğunuz zaman, diyelim ki altı gibi bir sayı verdiğiniz zaman soruya cevabınız eksi çıkıyor. Çakışık kökten dolayı yine değiştirmiyorsunuz. Sonra artıya dönüştürüyorsunuz. Sizler sıfırdan büyük olduğu yerleri istiyorsunuz. Sıfırdan büyük olduğu yerler arkadaşlar buralardır. O zaman çözüm kümemi yazıyorum. Eksi sonsuzdan artı üçe kadar ki e, şurayı yazamadım. E, bir düzgün yazayım. Eksi sonsuzdan artı üçe kadar ki aralık sizin çözümünüzdür. E, diğerlerinde hep e, çözümünüzde negatif sayılar oluşur diyebiliriz. Evet, devam edelim. Fx eşittir logaritma üç tabanında yine aynı şekilde arkadaşlar üçtür, sıfırdan büyüktür, sorun yoktur. Hemen altı eksi x eksi x karenin sıfırdan büyük olmasına çalışacağım. Önce burayı bir eksiyle çarpıp düzeltmeniz gerekebilir. Çünkü ben böyle daha rahat ediyorum. Sizler de bunu yaparsanız daha güzel çözüm olabilir. Evet, x eksi iki çarpı x artı üç şeklinde yazdım. Köklerimi şimdi bulmak için işlem yapacağım. E, bu ifadeyi çarpanlara ayırdığınız zaman arkadaşlar e, doğru bir çarpanlara ayırmış olduk. Evet, köklerimizi bir eksi üç, bir artı iki diye yazıyorum. ikiden büyük bir sayı koyduğunuz zaman işleme artı gelecektir, sonra eksi gelecektir, sonra altı gelecektir. Siz sıfırdan küçük yerler istiyorsunuz. Çözümünüz yani eksi üç ile artı iki arasındaki yerlerdir. Bunu söyleyebilirim. Bunların dışında logaritma tanımsızlık yaratır. Evet, güzel bir soru söylemiştik. Birincisi yedi eksi x'in sıfırdan büyük olması lazım. İkincisi x eksi ikinin sıfırdan büyük olması lazım. Üçüncüsü x eksi ikinin bir olmaması lazım. Sonuncusundan başlıyorum. Normal çözüm yaparsanız x'ler üçe eşit olmayacak net. Bunu çözerseniz x'ler ikiden büyük olacak net. Bunu çözerseniz x'ler üçten şey yediden küçük olacak. Ama hepsi için bir işlem gerçekleştiriyorum. Diyorsunuz ki ikiden büyüktür ama yediden küçüktür. Fakat bu aralıkta ikiden büyük yediden küçük olan aralıkta bir de üç var. O zaman siz üçü atacaksınız. Bunu e, sayı doğrusunda e, göstermek e, istersek arkadaşlar şöyle hemen e, yapabilirim. bir iki alalım, bir üç alalım, bir de yedi alalım. Arkadaşlar iki olsun, üç olsun, yedi olsun. Çözümlerinizde renkli kalemden e, çizeyim.
Arkadaşlar sizin şu aralıkta olmanız gerekiyor. Bu aralık kesinlikle doğru. Şuralara bir şey yapayım. Ondan sonra üçten bir atlayacaksınız. Çünkü üçünüzü alamazsınız. Şu aralığa tekrar gelmeniz gerekiyor. Çözümleriniz bu şekilde arkadaşlar. ikiden üçe kadar, üçten yediye kadar da yazabilirsiniz. Artık sizin e, takdirinize kalmış. Evet, gelelim başka bir soruya arkadaşlar. Bu soruda da e, bir eksi logaritma x artı ikiden bahsediyor. Şu eski soruya bir bakacağım. E, E şıkkı, tamam. Evet, bir eksi logaritma x artı iki. Arkadaşlar önce sizler e, kareköklü bir ifadenin derecesi çiftken içerideki ifadenin e, tanımlı olabilmesi için büyük eşittir sıfır demelisiniz. Ondan sonra logaritmaya başlayacaksınız. Ben o zaman başlayayım. bir eksi logaritma x artı iki denilen ifadenin sıfıra eşit ve sıfırdan büyük e, olması gerektiğini e, bir kere yazdım. Bu şekilde yazmak zorundasınız. Ondan sonra ben burayı çözdükten sonra şimdi logaritmaya başlıyorum. Logaritma arkadaşlar x artı iki aslında taban yazılmadığı için ondur demiştik. Bu ifade için on zaten sıfırdan büyük olduğuna göre x artı ikinin de sıfırdan büyük olması gerektiğini de söylemeniz lazım. Yani Türkçe x'ler eksi ikiden büyüktür. Bu biraz sonra bizim tarafımızdan kullanılacak olan bir bilgi. Şimdi şu soruyu çözeyim. Bir, e, logaritmayı öbür tarafa atıp biraz düzenlerseniz bu. Arkadaşlarım e, bu bir, logaritmanın tabanı on olduğu için logaritma on tabanında on olarak yazabilirim burayı. Logaritma x artı iki. Şimdi tabanınız on olduğu için sizler e, onları bir kez daha söyleyeyim. Bakın tabanınız on tabanında on olduğu için sizler bu logaritmaları attığınız zaman yön değişikliğine uğramazsınız. Yani on ve x artı iki şeklinde olur. Tabanınız eğer birden küçük olsaydı bu sefer yön değiştirecektik. Arkadaşlar bunun çözümünde x'ler sekizden küçük oldu. Şimdi her ikisini birleştirmeniz gerekiyor. X'ler eksi ikiden büyük olacak dediniz ve x'ler sekize eşit sekizden küçük olacak. O zaman yazıyorum. Eksi iki ile sekiz arasında eksi ikinin olmadığını ama sekizin olabileceğini sorudan görmüş olduk. Evet, devam edelim. Bir başka soruya bakalım. Şimdi e, kareköklü ifade var burada. Arkadaşlar kareköklü ifade için biraz önce söylediniz. X eksi dört büyük eşit sıfır olmalı bir.
Şimdi logaritma ile ilgili bir ifade kullanacağım. Logaritma tabanda yazıldığı için kesinlikle logaritma üç eksi x denilen şeyin sıfır olmaması gerekiyor. Tanımsızlık yaratır. Sonra logaritmaya tekrar devam ediyorum. üç eksi x tabanımız ondu. Bir sıkıntı yok. Ee, üç eksi x dediğimiz ifadenin sıfırdan büyük olması gerekiyor. Bunları çözümüne bakalım. Arkadaşlar şuranın çözümü e, x'ler büyük eşit e, dörttür. Bunu gördüm. Şuranın çözümü arkadaşlar x'ler üçten e, küçük olmalı. Bu da diyor ki x'ler dörde eşit ve dörtten büyük olmalı. Arkadaşlar bir de buranın çözümünü hemen yapalım. Logaritma sıfır olabilmesi için arkadaşlar üç eksi x'in bir olmaması gerekiyor. üç eksi x'e logaritma bir sıfır yaptırır çünkü. O zaman ben buradan çözüyorum. X'lerin iki olmaması gerekiyor şeklinde bir sonuçla karşılaşıyorum. Şimdi her ikisine, her üçüne bakarsanız arkadaşlar, e, x'ler üçten küçük olmak zorunda. E, üçten küçük olursa bu işlem oluyor. E, ama içerideki ifadede de x'ler dörtten büyük olmak zorunda. Her ikisine baktığınız zaman ortak bir çözüm bulamıyoruz. Çözümümüz boş küme. Evet. Şimdi başka soruya baktık. Aşağıdaki ifadelerin çözüm kümelerini buluruz. Arkadaşlar çözüm kümelerini bulurken e, en basit şekliyle iki üzerine yazarsanız e, oradaki sayıyı bu ifadede iki üzeri birden bu çözümü yapabilirsiniz. Veya ikinci olarak da şu şekilde yazabilirsiniz. Logaritma genellikle ben kullanırım bunu çok. üç x eksi bir ve x artı bir. Bu tarafta da logaritma iki tabanı olduğu için şurası. Buraya da iki tabanında cevabı bir olacak bir sayı yazıyorum. iki tabanında iki yazarsanız cevabınız birdir. Üstüne de zaten şöyle bir koyuyorum. Aynı şekilde tabanlarımızı eşitlemiş oluyorum. Tabanlar o zaman ortadan kalkınca, yani şöyle ifade e, sadeleştirmesi yapılınca, şunundan şu gidince o zaman cevabımız zaten ilki olmuş oluyor. Bu işlemi artık e, yapabilirsiniz ama ilk soru olduğu için hadi yapalım. iki x artı ikidir. Sonra x eşittir buradan üçtür. Tabi bu ifadeleri bulduktan sonra bırakmıyorsunuz. Bir de şunu söylemeniz gerekiyor. Ee, üç x eksi bir bölü x artı bir dediğimiz, yani logaritmanın içerisi sıfırdan büyük olmak zorunda. üçü yerine koyduğunuz zaman arkadaşlar sekiz bölü dört geliyor ki sıfırdan büyüktür. O zaman siz çözüm kümesine üç olarak e, yazabilirsiniz.
Evet, devam ediyorum. Logaritma üç tabanda x'in sıfır olduğunu söylemiş. Sevgili arkadaşlar, logaritma yine yazalım. Logaritma üç tabanda x. Cevabın sıfır olması için logaritma bir olması gerekiyor. Çünkü tabanınız on iken, burası da on iken cevabınızın bir olması. Yani şu kısmın bir olması gerekiyor. O zaman tekrar alıyorum. Logaritma üç tabanda x'in bir olduğu bir yerde x'in de üç olması gerekiyor diye söyleyebiliriz. Evet, devam ediyorum. Basit bir e, işlem yapmıştık demiştik bunu. Bunun üzerine eğer yazarsanız yirmi yedi üzeri eksi iki bölü üç ve bu işlemleri de birazcık düzeltirseniz üçün üçüncü kuvveti ve eksi iki bölü üç diye, o zaman sizler cevabınızı üç üzeri eksi iki olarak bulmuş olursunuz bu soruda. Devam ediyorum. Şimdi bir ln sorusu. Ln de genellikle e, korkulur. Ln diyorum ya, logaritma e tabanında sayılar demektir. Önce onu e, söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar biz kolayca işlem yaparken x eksi bir eşittir e'nin karesi diyebilirsiniz. Yani x eşittir e kare artı bir. E'nin yaklaşık olarak iki virgül yetmiş bir olduğunu da bilirseniz iki virgül yetmiş birin karesi bayağı büyük bir sayı çıkacak. Bunun yanında v demeniz lazım. Logaritmanın içerisindeki x eksi bir dediğimiz ifade sıfırdan büyüktür. Yani x büyük birdir. Şu ifadelere baktığımda x'ler birden gerçekten büyüktür. O zaman çözüm kümesini e kare artı bir olarak söyleyebilirsiniz. Ee, bu soru için geçerlidir. Evet, devam edelim. Logaritma x e, dörde eşitmiş. Tekrar aynı mantıkla kök üçün dördüncü kuvveti x'tir arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Ve içerisindeki ifade sıfırdan büyük olmalıdır. E, bu üç üzeri bir bölü iki iken dördüncü kuvvetini alırsanız arkadaşlar, yani üç üzeri dört bölü iki yazarsanız arkadaşlar üç üzeri iki gelir ki üç üzeri iki de zaten e, benim için yeterlidir. E, sıfırdan büyük bir sayıdır. Çözüm kümemiz bulunmuş olur. Evet, yeni bir soru geldi. Bunu e, şöyle yazalım. Bunu daha değişik çözelim. İçerisine ne yazmam lazım ki iki tabanına göre cevabımız üç olsun. E, hatırlayın, logaritma iki tabanında ikinin küpü olursa cevabınız üç olur. Yani burası sekiz olmak zorunda arkadaşlar. Tekrar başa alayım o zaman. beş artı logaritma iki tabanında x eksi bir sekiz olmuş. E sekiz olabilmesi için buranın üç olması gerekiyor arkadaşlar. Onu da yan tarafa alayım tekrar. Logaritma iki tabanında x eksi bir üç olmuş. E buranın sekiz olması halinde bu olabilirdi. O zaman çözümümüz dokuz geldi arkadaşlar. Bir de e, şey yazmamız lazım.
Şu içerisindeki ifadeye bakaraktan dememiz gerekiyor ki x eksi bir sıfırdan büyük olmalı. X büyük bir olmalı. Şimdi siz dokuz buldunuz ve dokuzun da birden büyük olduğunu buldunuz. O zaman çözüm kümesine dokuzu direkt yazabilirsiniz. Çözümümüz budur. Devam edelim. Ln e, bir şey geldi. Ln'i hemen yazıyorum. Logaritma e tabanında demektir. Logaritma e tabanında neyin cevabı sıfırdır? Evet, içerisi bir olursa cevabınız sıfırdır. O zaman soruyu tekrar yan tarafa alayım. İçeride yazılan x eksi birin cevabı birmiş. Tekrar soruyorum. Logaritma ne yazılırsa cevap birdir. E, on yazılırsa cevap birdir. Çünkü logaritma on tabanında onun cevabı birdir. Yani kısacası x eksi bir ondur ve x yerine on bir yazılmalı. Bunun yanında dememiz gerekiyor ki logaritmanın içerisindeki ifade x eksi bir denilen ifade sıfırdan büyük olmalı. Bir de logaritma arkadaşlar oradaki x eksi bir de sıfırdan büyük olmalı. Her ikisi için de on bir e, sıkıntı yaratmayan bir durumdur. Cevabınız bu şekilde verilebilir. Evet, yeni bir soruya geldik. Sorunun cevabı sıfır. O zaman içerisindekinin bir olması gerekiyor. Logaritma iki tabanında birin sıfır olması lazım. O zaman yazalım. Logaritma üç tabanında şu vatandaşı üç çarpı, birazcık da düzelteyim. Logaritma iki tabanında x şeklinde değiştireyim onun cevabını. Ters çevireyim. bir olmuş. Şimdi arkadaşlar buranın ne olması lazım ki cevabınız birdir. üç olması gerekiyor. üç ile üç birdir. O zaman tekrar alayım. üç tane logaritma iki tabanda x'in üç olması gerekiyor. Yani anladım. Logaritma iki tabanda x'in bir olması gerekiyor. Yine kim olması diye gerekiyor diye bakarsan x'e iki yazdığımız zaman bu işlem olmuş olur. Evet, e, geldik kırk dört numaralı soruya. E, aşağıdaki ifadelerin en sade biçimlerini bulunuz. Arkadaşlar bu e, güzel bir mantık. E üzeri logaritma demektir ama e tabanında x demektir. Size tavsiyem şuralara ve şuralara bakın. Eşitse onları götürün. Cevap x'tir. Aynı mantıktan buraya geliyorum. on üzeri logaritma derken tabanınızı yazmadığınız için e, yazıyorum. Şu ve şu aynıysa götürün, cevabınız x'tir. Yine şununla şu aynıysa götürün, cevabınız b'dir. Arkadaşlar burası birazcık değişti. Şimdi bunu beşin karesi şeklinde yazacaksınız önce.
Logaritma beş tabanında üç. Şimdi bu ikiyi geldiği yer olan üst tarafa çıkaracaksınız. Logaritma arkadaşlar beş tabanında üçün karesi şeklinde geldi. Demiştim burayla şu log beşler aynıysa cevabınız üçün karesi yani dokuzdur. Devam edelim. Yine e, aynı soru. Aynı soruyu mu çözdük? E, logaritma beş tabanında üç. Evet, aynı soru. Bunu çözmüştük biraz önce. E, evet. Şuraya hemen e, gelelim. Arkadaşlarım tekrar aynısını yazacağım. Yalnız biraz e, uğraştıracak bizi. Logaritma arkadaşlar sekiz dursun burada. Bu üç üzeri eksi bir olacak. Şimdi sizler bunu daha önceden gördünüz. Başa çarpım durumuna e, getirmek istiyorum onu. Şurası birdir. Şu aşağıda eksi birdir. Çünkü kaçınca o tarafa kaçacak. O zaman üç üzeri tekrar yazıyorum. Logaritma üç tabanında sekiz üzeri eksi birden kaynaklanan e, bir olaydır bu. üç ile logaritma üçler aynı olunca cevabınız arkadaşlar gidince bir bölü sekiz olarak kalacaktır. Aynı mantıkla devam ediyorum. iki logaritma iki üzeri bir bölü iki ve burada üç var. Tekrar şuradaki kaçış işlemlerini bir gerçekleştirelim. iki tabanda üç. Bu bir bölü iki kaçınca şu aşağıya gelecek. Biraz daha düzeltelim. Ters çevrim çarpınca iki tane logaritma iki tabanda üç olacak. Biraz daha düzeltelim. iki logaritma iki tabanında iki şunun üzerine çıkacak. dokuz olacak burası. E ondan sonrası zaten kolaylaştı. Bununla bu aynıysa cevabınız dokuz olarak devam edecektir. Evet, e, yine e, sorularımıza e, devam edelim. üç, yine logaritma arkadaşlar üçün karesi ve beşin karesi, hadi bunu da böyle yazayım. Şimdi e, kaçma işlemlerini gerçekleştirelim. Burası üçtür, burası beştir. Arkadaşlar şu iki burada. Hani e, şurası da iki olsun. Üstteki üstten kaçsın, alttaki alttan kaçsın. üç logaritma arkadaşlar üç tabanında beştir. Siz bu işlemi gördüğünüzde bunlar aynıysa cevabı direkt beş olarak yazacaktınız. Ee, bir terslik var, düzeltmem gerekiyor. Logaritma üç tabanda iki. Şu üçün karesi şeklinde yazmam gerekiyor. üç tabanında e,